üç tane yüz lira. Buradaki tişörtler. Çantaların fiyatları değil. Bak bayan terlikler yüz lira. Bu terlikler. Güzel yani. Yazlık terlikler alınabilir. Herhangi bir markaya ait değil. Burada bayan şalvarlar çok var. Çocuk gecelikleri. Yelek, yelek var burada. Örme yelek. Çok güzel. Cumartesi günü açık, gelebilirsin.
altı yüz bin liraya pantolon alıyoruz Anadolu'ya. Pardon abi. Kumaş abi. Yoksa var üç tane
Oradan bir bağırıyorlar. üç tane iki yüz diye de ne üç tane iki yüz diye bağırılıyor. Ne üç tane iki yüz ya? Pantolonlar mı üç tane iki yüz?
Evet.
Aha sıfır pantolonlar. üç tane iki yüz lira. Ulan iyiymiş lan. Vallahi bedava.